Açtıktan sonra ekran bu şekilde geldikten sonra herhangi bir yerine bastığımızda menüye girmiş oluyoruz. Bu cihazımız diğer cihazlardan farklılıkları olan bir cihazdır. Büyük cihazlardaki birçok fonksiyonların hepsine aslında sahip. Şimdi öncelikle tanımamız gereken aparatları var. Yani probları var. Biz onları probe diyoruz. Bu görmüş olduğumuz zaten mevcut olarak e, spreyleme tabancası dediğimiz tabanca. Bu görmüş olduğumuzda radyo frekans var. Bu görmüş olduğumuzda soğutucu var. Bu görmüş olduğumuzda ultrasonik peeling var. Bu görmüş olduğumuzda e, yüz radyo frekansı veya ultrason diyebiliriz. Ses dalgaları var. Bu görmüş olduğumuzda ismine cihazın vermiş olduğumuz hidrodermabrazyon, yani hydrafacial cihazımızın başlığı. Şimdi bunların içerisinde en çok kullanacağımız tabii ki cihazın kendisinin özelliği itibariyle bir numara bu görmüş olduğumuz hydrafacial başlığı ya da hidrodermabrazyon başlığı. Bu vakum ve suyu bir arada ikisini de eş zamanlı olarak kullanan bir cihazda olduğu için eski halı yıkama makinelerinde, Rainbow'larda, İhlas'larda bilirsiniz halıya doğru ilk önce verirdi solüsyonu, yani verirdi e, çamaşır için kullanılan deterjanı vesaireyi, ardından da vakumla çekerdi ve o şekilde temizliği sağlardı halılarda. Aynısını yüzdeki cilt temizliğimiz için veya yüzde yapılması gereken hangi işlem varsa o kimyasalı deri altına ittirebilmek amaçlı ve tekrar da mekanik olarak da bunu çekip yeri temizleyebilmek amaçlı olarak kullandığımız cihaz. Bu başlığımızla uygulamayı yaptığımızda içerisinde burada A, B, C diye görmüş olduğunuz bir de arkasında yine iki tane şişeden bir tane daha dördüncü bir girebilecek olan bir yerimiz daha var. Burada dört tane yerin hepsine birden ayrı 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 endikasyonlarda gerekecek solüsyonları koyabilirsiniz. Birazdan göstereceğim gibi de şuraya basıp tuttum <laughs> elimde. Ayrı endikasyonlarda bu koymuş olduğumuz yerlerde hangisini istiyorsak biz buradan e, abrazyonu seçtiğimiz zaman şu anda şöyle görebileceğiniz gibi oldukça ciddi güçlü.
Bunu biz mi ayarlıyoruz? Kendi şeyi mi, gücü mü?
Hepsini göstereceğim. Kendisini ayarlayabildiğimiz şekil var. E, güç anlamında. Şimdi bu abrazyonu seçtiğimizde Şu bastığımızda veya şu şekilde şuraya yapmış olduğumuz, bakın aynı şekilde açma ve kapamayı manuel olarak yapabiliyoruz. Böylece rahat kullanım esnasında oldukça rahat olmuş oluyor. Şuradaki H iki O kısmı arka kısımdaki o büyük görmüş olduğumuz, e, hazneye girecek. Buraya ise diğer A B C diye tabir etmiş olduklarımızdan bir tanesini koymuş olacağız. Şimdi seçimlerde bakın H iki O iki, H iki O, bunun ne olduğunu söyleyeceğim. Arka taraftaki aslında bir endikasyondayken şey koymayın, solüsyon koymayın. Ona sadece su koyun. Oksijenliyoruz bu suyu. Oksijenli, bolca oksijenlendirilmiş olan suyu yedirip tekrar çekerek yapın. Bunu akne tedavisinde genelde, aktif akne tedavisinde yapmaya gayret ederiz. Veya oksijen, e, solunumuna ihtiyaç duymuş olabilecek olan ciltlerde yine tekrar kullanabiliriz. Veya işimiz son artık bulmak üzere mevcut leke tedavisi ise leke tedavisi, anti-aging ise anti-aging, hangi tedaviyi yapmış isek o yapmış olduğumuz tedavinin sonunda oksijenlendirme yapmak istediğimizde bu sefer arka taraftaki H iki O iki olanı seçeriz ve oradan çalışmamızı yapmış oluruz. Şimdi şöyle ben size hemen, e, buradakileri tek tek kullanımlarını izah edeceğim. Ama, e, tümden gelmeyi tercih ediyorum. Çünkü, e, her birinin tek tek, e, ne, e, şekilde işe yaramış olduğunu göstere göstere gitmemde fayda var. E, burada diğerlerinin de, yani diğer başlıkların da üzerine bastığınız zaman seçebiliyorsunuz ve ışığı yanaraktan kendisine has olan ışığı hem üzerlerinde çoğunun hem de ekran üzerinde, e, online olduğunu, yani aktif olduğunu görmüş, gözlemlemiş oluyoruz. Burada zaman çizelgemiz var. İstediğimiz zaman çizelgesini ne kadar uygulama yapacaksak gerekli olan uygulama bittiğinde tamamen yaptığımız işlem dursun diye ve timer'ımız, zamanlayıcımız bulunmakta. Ee, şurada, pardon, özür dilerim. İngiliz zaten. Bir saniye. Şimdi şu gördüğümüz burada üç tane düğme var. Bu üç tane düğmeden hangisinden biz buradaki dermabrazyon yani hydrafacial işlemini yapacaksak A B C D diye yazan yerden istediğimiz çevirerek hangisinden suyun buraya gelmesini, sıvının buraya gelmesini, solüsyonun buraya gelmesini istediğimizi, e, kullanmış olacağız. Burada Bunlardan bir tanesiyle uygulama yaparken içerisinde kalmış olan yani hazır sıvılarımızdan diğerine bir geçiş yapmamız, yani kombine tedavi uygulayabilme şansımız var. Nasıl ki işlem bittikten sonra yine arkadaki oksijenlemeyi de kullansak kombine tedavi yapabilme şansımızın olduğu gibi. Buraya kadar sormak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ben şeyi e, ya kaçırdım ya da algılayamadım.
Buyurun.
Bu alttaki A B C kullandığımız ürünü mü koyacağız yoksa solüsyon?
Evet. Kullandığımız ürünü koyuyoruz. Sıvı halde, solüsyon halinde. Kullanacağımız ürün, yani biz burada bununla halı yıkama makinelerinde verdiğim örnekteki gibi bir biyokimyasal bir tepkime yapacak şekilde bir etki yapıyoruz. İki, mekanik olarak vakum ile bir tepkime yapıyoruz. Bu iki tepkime sonunda belirli bir deri altı stimülasyonu dediğimiz uygulama sonucu vermeye başlayacak. Bunlardan leke ile ilgili olanlarda biyokimyasal etki ne olmuş olacak? Misal veriyorum. C vitamini veya benzer e, negatif iyona sahip olan e, vitaminlerdeyken, özellikle hiperpigmentasyon dediğimiz uygulamalardayken basit olanlarında çok ciddi sonucu alabiliriz. Çünkü orada biyokimyasal tepkimeye girip parçalama yapar. Ama bu parçalanan yerleri de cildin altında bırakmamamız, o anda ciddi bir temizliğe ihtiyacımız, bertaraf etmemiz, yani ciltten dışarıya atmamız gerekiyor. O yüzden eş zamanlı olarak bunun vakumunun gücünden faydalanarak bu işlemi yapmış oluyoruz. Hangi işlemde gerekli olan biyokimyasal solüsyon bizim işimize yarayacak ise onunla ilgili olarak solüsyon hazırlamamız bulunmakta. Bu solüsyonların hazırlanmasını birazdan anlatacağım. Tümden gelerek çünkü anlatmak istiyorum. Ondan hangisini seçersek uygulamayı onunla birlikte o şekilde yapacağız. Birazdan su ile bir uygulama içerisinde belki mevcut ürünlerinizden belirli birkaç tanesini kullanarak yapabiliriz ama eczane dermokozmetik ürünleri ve bazı biyokimyasal aynı zamanda ürünleri de dahil olmak üzere fabrikalar var. Bunlardan doğa kimya nokta com'u ben size vereceğim. Bu doğa kimya nokta com denilen yerde <coughs> hyaluronik asitten tutun da kojik asite kadar, B altı vitaminlerine kadar, C vitamininin kendisinden tutun da e, yine e, dexpantenol içerikli skar tedavisinde veya skatrizan e, yetenekli ajanları kullanabiliyormuş olacağız.
Var mı anlatamadım da tekrar diye beraber şey yapalım.
Yok, ben siz tamamını bitirin, benim aklıma takılanları soracağım.
Ah. Ha, ha, tamamdır.
Hı hı.
Pardon. Şimdi buradaki uygulamamızı bu şekilde yapacağız. Tabii ki solüsyonlar ile birlikte elime bir hakim olabilirsem daha da iyi olacak. İkinci olarak tabii ki burada bir spreyimiz bulunmakta. Bu spreyimizin çok güzel bir özelliği var. Birazdan da göstereceğim uygulama sırasında. Çok hafif böyle bir sıvı su alabilme şansımız var mı içerisinde doldurmak amaçlı olarak?
Çeşme suyu olabilir, değil mi?
Hiç fark etmez. Sadece ben çalışma mekanizmasının nasıl olduğunu göstermek istiyorum onun için. Bu genelde tonikleme yapmak istediğimiz zaman ya da cilt bakımı dışında yine mevcut olan hangi işlemi uygulayacaksak eğer yüz bölgesinde, ki bu sadece yüz bölgesi değil, birazdan anlatacağım. Burası bir klinik olduğundan dolayı vücuttaki tedavi bölgeleri strialarda, stretch marklarda vesairede oldukça etkindir. Onu da söylemek lazım tabii ki, yani kesinlikle. Şimdi bu uygulamada burada kullanacağımız, normalde bizim isteğimiz, beklentimiz mevcut olan bölgeye zemini hazırlamak amaçlı olarak, yani yüzeyel topikal bir film tabakası oluşturmak amaçlı olarak burada bir spreyleme yapabiliyoruz. Artı oksijenleme de hava verdiğinden dolayı olacak. Burada sprey olan kısmı seçtiğimiz zaman bakın bir sıvı gelme kısmı var. Şu şekilde hava, şu şekilde hava geliyor. Bu oksijenleme. Peki burada şu şekildeyken yaptığımız sadece hareket şu. Yani çalışma yapıyoruz, hava ve su. Sonra tekrar havayla devam ediyoruz. El hareketiyle döndürmemiz yeterli olmuş oluyor. Uygulamayı bununla yaparken öncesinde tonikleme ile cilt yüzeyi temizleme işlemini de yapabiliyoruz. Ve veya yani bunu genelde tercih edenler oluyor ama toniklemeye gerek kalmıyor. Tonikte çünkü içerisindeki içerdiği maddelerden dolayı minik granüller halinde gözle görülmeyen, daha doğrusu e, mikron parçacıklar halinde yüzeyde kalan hiçbir şey olsun istemiyoruz. Eğer amacımız tedavi ise basit bir cilt bakımı, klasik diyeyim, basit demeyeyim, klasik bir cilt bakımı ise bunda bir sıkıntı yok. O zaman istediğiniz şekilde tonikleme de yapabilirsiniz uygulama sırasında.
Yani bu su yerine biz aslında tonik de kullanabiliyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Zaten şey tonik olması lazım.
Zaten tonik olması gerekiyor, su değil.
Su suyla olmaz.
Tabii ki tonik kullanılmasını tavsiye ediyoruz.
Güzel bir tonikleme yaptığımız zaman da güzel sonuçlar alınacaktır. Merhabalar, tekrar hoş geldiniz.
Betül Hanım diğer estetisyen arkadaşımız.
Şimdi e, buraya kadar olan kısmını aslında çektik ama çok basit olarak gerekli olan cihazın e, aparatlarının tanıtımını yaptık. Yapmış olduğumuz aparatların tanıtımında özellikle buraya ismini veren hidrodermabrazyon veya hydrafacial başlığını, sonrasındayken burada spreyleme özellikle yaptığımız, yani tonik ile veya mevcut kullanacağımız ürünleri de bunun içerisine koyarak yapmış olacağımız işlem öncesindeyken kullanacağımız zemini, tuvali hazırlama amaçlı olarak oksijenleme ve yine oksijenleme dışında da spreyleme ile, yani sıvı spreyleme ile aerosol şeklinde bunu bu şekilde gösterdik. Diğerlerinin tanıtımını yapmıştım ama zaten sırayla geleceğim için görmüş olacaksınız. Her biri resimleriyle birlikte on veya off yapmak istediğinizde, yani çalıştıracak hale geldiğinde rengini alacak şekilde, çalıştırmak istemediğinizde kapatacağınız şekilde üzerlerinden e, kapatılıp açılabiliyor. Bu diğer şimdi anlatmış olacağım e, probe dediğimiz başlıklar. Şimdi bu uygulama, <clears throat> özür dilerim, bu ikisinin dışında burada bu işlemle, yani hydrafacial işleminin ana klasik hydrafacial işlemindeyken uygulamanın sonunda yatıştırıcı amaçlı olarak cold dediğimiz şekli de şurada birebir olarak olmuş olan, bastığınız zaman şurada hafif bir rengi de açılıyor. Buradan açıp kapama da yapabiliyorsunuz. Soğutucumuz bulunmakta. Bu soğutucumuz hızlı bir soğutucudur. Buz lazerdeki gibi buz olmasını beklemeyin. Sıfır derecenin altına kesinlikle gitmez. Ama şu anda açmış olduğum, evet, soğur.
Aynısı.
Çok hızlı soğutur.
Hı hı.
Bu uygulamadayken yatıştırma amaçlı olarak gerekli güneş kremi veya gerekli, e, sonrasında yatıştırıcı amaçlı kullandığınız solüsyon, çok teşekkür ederim, solüsyon olduğu zaman bununla birlikte çalışmayı yapabiliriz.
Suyu size söyledim.
Çünkü bu uygulama ciddi bir anlamda dermabrazyon olduğu için sulu olmuş olsa da eskiden bunu kuru bir şekilde elmas tozları ile yapardık. Elmas tozları veya elmas başlıkla yapardık ama bunun da bildiğim kadarıyla elmas başlığı olması gerekiyor. Bunlarla uygulama yaptığımızda elmas başlıklardayken su yerine hızlı bir şekilde elmas tozlarını derinin üstünden verip tekrar onları katı partikül verip katı partikül çekilirdi. Ama onda da belli bir seçimli de olsa iritasyon olmuş olurdu. Özellikle derma tabakasında gözüken epiderma tabakasında ciddi bir yırtılmalar olurdu. Ama seçimli bir yırtılma. Bununla uygulama yaptığımız zaman da her ne kadar şey olsa da Ee, çok böyle dermapen kadar e, geçmese de yine de bunda da ciddi hasarlar bırakabilirsiniz. Yapacağınız işleme bağlı olarak ciddi bir akne skar çalışması yapıyorsanız siz dermapen yerine burada iğneden e, çekinen kişilere uygulamayı burada bununla çok güçlü bir şekilde yapabiliriz. Kanatabiliriz. Aynı şekilde stria veya stretch mark vücut bölgelerinde yine aynı şekilde çalışmamızı yapabiliriz. Duymuşsunuzdur bu aralar kuru şekilde bir vakumlama sistemleri yok, Striort, yok Strabin vesaire tarzında şeyler var. Sonrasında topikal krem ile iyileştirme süreci. Yani basit yaralama, basit, biz bunları skar kesilerde, kesi skarlarda falan kullanıyorduk zaten. Şimdi ben buradan bunu kapattım. Bu üç tanesi bizim her şekilde kullanacağımız aslında bir hydrafacial klasik bakım veya klasik tedavi. Hidrodermabrazyon, tonik veya ürün spreyleme, soğutucu, yatıştırıcı. Bu uygulamada da kullanacaklarımız da öndeki üç tane artı arkasındaki iki taneden şu H iki O iki denilen şu gelen oradaki sıvı kısım. Ya da şöyle diyeyim size, buradan istediğimizi hangisini seçmek istiyorsak A, B, C, D, D harfi de şuradaki olanı hangisini istiyorsak buradan seçiyoruz ve o anda oradaki sıvı buradaki hidrodermabrazyonumuzun içerisine geliyor ve yüzeye onunla ilgili işlem yapıyoruz. Şimdi burada arka tarafta bir de bir tane daha şişe görüyorsunuz. O da partiküller vesaire kime hangi işlemler yaptıysak yapılmış olan işlemlerin orada parçacıklarını görmüş olacaksınız. Birikindi atığın, atıkları göreceksiniz. Deri parçacıklarından tutun da e, fondötene kadar, yağ ve parçacıklarına kadar her şey görülebilir. Bunun temizliği sırasındayken genelde işlemler bittikten sonra şuradan içeriden geçen borunun da temizliği anlamında belirli zamanlarda içerisine şöyle şu kadar, şuradaki çizginin olduğu yere kadar, arkası da dahil olmak üzere belirli bir çizgiye kadar alkol, saf alkol koyuyor ve ardından buraya basık tutmanız yeterlidir. Sonuna kadar da burada suyu açabiliyorsunuz. Burada water yazan yerde suyun maksimum veya minimum derecede boşaltılmasını ya da burada yine maksimum veya Minimum şeklinde havanın da ne kadar çekileceğini, vakum gücünü ayarlayabiliyorsunuz.
İşlem o temizleme süresi ne kadar tutulacak orası yoksa bırakıp geçmek ya da bir kapak gibi bir şey olsa,
Şöyle söyleyeyim. Hayır. Nasıl?
kapak gibi mesela ne kadar sürede o temizlik aşaması bitecek?
Bu temizlik aşaması şöyle. Max şöyle söyleyeyim.
Saniyelik mi, dakika mı?
Bir dakika içerisinde her bir tanesini bitirebilirsiniz çok rahatlıkla.
Temizleyebilir. Ha.
Şuraya kadar koyduktan sonra suyu sonuna kadar açarsınız. Vakumu da ondan sonra fazla açmanıza gerek kalmaz ama bazen çok açalım deriz ki olabildiğince çeksin içerisinde.
Çeksin.
Buradan şu şekilde su şey oldukça buradan lıkır lıkır böyle akacak.
Hızlı bir şey o zaman.
Çok hızlı.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi bu temizliğiyle ilgili e, atıyorum üç tane hasta var.
Evet.
Aynı gün içerisinde. Her hastadan sonra bunlar öyle bir şey yok.
Hayır. Burada kalacak zaten.
Peki o başlığı nasıl temizliyoruz?
Bu başlıkları sterilizasyon yaptığımız tabii
Ha, onlar çıkıyor mu? Onu şey yapamadım. Tamam.
çıkıyor da. Nasıl? Evet çıkıyor. Heh, güzel. Bunlardan var bir sürü, sizde verilmiş olması gerekiyor.
Hı, evet.
İşlerinde bunların çok güzel değişik başlık sistemlerimiz var. Bu başlıkların hangisini isterseniz kullanabiliyorsunuz. Ama benim tavsiyem her bir işlem bittikten sonra
Oturtarak.
temizlemesini tabii oturtarak, buradaki contalar onun için zarar vermemesi için her bir işlem sonrasındayken, daha doğrusu öncesindeyken temizlememizi yaptık.
Hı hı.
Yapılmış olan şöyle küçük poşetler alırsak eğer müşteriye, hastamıza gözünün önündeyken aynı restoranlarda çatal bıçakları kapalı şeyin içerisinde olduğu gibi o şekilde açmak, aynen.
Hı. Evet. Daha hijyenik görünür.
Bu çok mantıklı olacak olan yani.
Küçük şey alırız biz onlara.
Bunun sterilizasyonu koyabiliyoruz o zaman.
Şöyle.
Tabii ama alkollemeyi, yani kuru sterilizasyon yeterli olmaz. Alkolleme kesinlikle yapın. Şimdi bunların dışında tabii ki bizim bir başka proplarımız, başlıklarımız da var. bir, iki, üç tane. Bu görmüş olduklarımızın içerisinden çok hoşa giden insanların çoğunlukla böyle merkezlerin çok sevdiği bu başlığımız bulunmakta. Bu başlığımızı buradan da açabiliyoruz. Buradan da açıp kapatabiliyoruz. Bu başlığımızda mod kısımları vardır. Diğerlerinde de aslında vardır. Bu modlar sürekli, yani sonsuz işareti gördüğünüz gibi hemen sol tarafta, bir de ikiye bölünmüş kesikli anlamına gelir. Sürekli olduğu zaman vermiş olduğumuz enerji Arttırıyoruz. Neyse sürekli olarak o enerjiyi verir. Ama eğer kesikliği seçersek o enerjiyi bir birim zamanda yarı olarak verir, yarı olarak durur. Yani yarı olarak verir ve relax yapar. Rahatlama süresi verir. Bu hepsi için geçerlidir. Birazdan göstereceklerim için de geçerlidir. Bunlarda uygulamayı ultrasonik jelle yapıyoruz. Bu uygulamalardaki ultrasonik jelle bu radyo frekans uygulamasında mesela içeriye radyo dalgalarıyla özellikle bu tripolar radyo frekans olduğunu altını çizerek belirtmek isterim. Tripolar demek üç tane kutuplu radyo frekans demektir. Radyo frekans dalgaları derinin altında yaklaşık iki santimetre ile iki milimetre arasındaki bir bölge içerisinde yansımalar da dahil olmak üzere gider ve gelir. Bu gider gelme sonucu içerisindeyken deride bu dalgaların çarpıp veya sürterek geçtiği her yerde ısı bırakır. O yüzden bu iletkenliği eğer herhangi bir sıvıyla veya en güzeli solüsyon vesaire değil, ultrasonik jelle yaptığımız zaman bu uygulama sırasındayken özellikle yüz bölgesinde kas ayakları, nazolabial, periorbital veya buna benzer tüm bölgelerde istediğiniz yerlerde kullanabileceğiniz şekilde uygulamada deri altı ısıtmayla kolajen doku stimülasyonu yaparsınız, uyarılması yaparsınız. Bununla birlikte o uyarılma belirli bir ısı sıcaklığı oldukça arttıracağından dolayı liflerde genleşme, belirli bir oranda da illaki o sıcaklıktan kaynaklı olarak da orada ödem, sıvı birikimi olacaktır. Ama bu güzel bir ödem olacaktır. O güzel ödem özellikle de seans bitimi sonrasındaki müşterinin aynaya baktığında sizin şovunuz olan kısım olan ödem olmuş oluyor.
Su bazlı bir kremle de uygulanabilir mi diye düşünüyorum.
Su bazlı bir kremle de uygulayabilirsiniz aynen, ama su bazlı kremle uyguladığınız zaman iletkenliği o kadar fazla olmuyor. Çünkü şu anda bu amaç olarak sadece radyo dalgaları ile derma tabakası içerisinde hipodermaya kadar da ilerleyebilir. Radyo dalgaları geçip geçtiği yerde, sürttüğü yerde ısı bırakacak. Tek amaç orada ısı. Bunu böyle tuttuğumuz zaman sadece, e, tabii böyle hiçbir şey olmaz ama tuttuğunuz zaman sıvı iletimle birlikte ciddi anlamda bir yanma alt deride yapabilirsiniz. O yüzden biz buna köpek balığı gibi sürekli yüzme, biliyorsunuz köpek balıkları sürekli yüzmek zorundalar uyur haldeyken bile. Durdukları anda ölürler. Aynen onun gibi diyoruz. Hiçbir şekilde deri altı yakmayalım diyoruz. İnsanlar bunun üstü çok sıcak olacak falan derler. Üstünün sıcak olabilmesi için bayağı bir uğraşacaksınız. Sonra kendi derinizin sıcaklığı buraya da geliyor ve o zaman olur. Şu anda bu sadece minimal.